Hissemiz Aselsan. Aselsan için ilk direnç bölgemiz yüz otuz kırk seviyesi. Aselsan yükselişine devam edebilmesi için yüz otuz kırk seviyesi üzerinde kapanışlara ihtiyacı olacak. yüz otuz kırk seviyesinin geçildiği takdirde ise yüz otuz üç elli, daha sonra da yüz otuz beş doksan seviyelerine kadar yükseliş potansiyeline devam edecektir. yüz otuz beş doksan Aselsan için ilk direnç bölgemiz, o bölgeden satış baskısı oluşma ihtimali olan bölge, o bölgeyi atlatabilirse yüz kırk kırk seviyesine kadar yükselişine devam edecektir. yüz kırk kırk seviyesinin geçiliminde ise yüz kırk üç altmış seviyesi Aselsan için yeni bir satış baskısı oluşma ihtimali olan bölge. O bölgeden satış gelme olasılığı mümkün. O bölgeye de dikkat etmekte fayda olacak. yüz kırk üç altmış seviyesinin geçiliminde ise yüz kırk altı doksan Aselsan için yeni bir satış baskısı oluşma ihtimali olan bölge. O bölgenin üzerine atarsa Aselsan yüz elli dört seviyesine kadar yükseliş potansiyeline devam edecektir. Yalnız Aselsan yüz otuz kırk seviyesi altında kalmaya devam ederse en yakın destek bölgemiz yüz yirmi sekiz seviyesi olacaktır. yüz yirmi sekiz desteğinin kırılmasında Aselsan ilk önce yüz yirmi altı on seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli yaşayacak. O bölgeden tepki almaya çalışacaktır. Tepkilerin zayıf kalması halinde ise Aselsan ilk önce yüz yirmi üç otuz seviyesine, daha sonra da yüz on sekiz doksan seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli yaşayabilir. yüz on sekiz doksan Aselsan için bir destek ve tepki bölgesi, o bölgeden daha kuvvetli tepkilerin gelmesini bekleyebiliriz. yüz on sekiz doksan kırılımında ise Aselsan yüz on beş yetmiş seviyesine kadar ilk etapta geri çekilecek. yüz on beş yetmiş de tutamazsa yüz on iki elli seviyesine kadar Aselsan geri çekilme potansiyeline devam edecektir. Yani Aselsan için yüz otuz kırk seviyesi üzerine atıp kalıcılık sağlayabilirse olumlu, yüz otuz kırk seviyesi altında kalırsa da alttaki destek ve tepki noktalarını sırasıyla takip edeceğiz.